Şu şekilde.
İçine koydun. Ha.
Çok bildiğimiz sahnelerdir. Bu şekilde tütsülendirilir.
Peki bu ciğerlere, solumaya bir rahatlatır mı?
Oldukça rahatlatır. Rahatlatır. Ee, bakterileri ortadan kaldırır. Odada yaktığımızda havadaki mikropları öldürür.
Şu çok eski bir şey buhurdanlık galiba.
Evet. Çok doğru. Hmm. Şimdi bu nişan tören,
Şuraya e, sanki bir e, saraydaymışım hissini veren bir şey yayıldı.
değil mi?
Sen hikayeyi de anlatınca ben kendimi orada bir e, masal kahramanı gibi e, görüverdim.
Divan erkanda, Osmanlı erkanda kullanırken gündelik hayatında vazgeçilmeziydi. Perşembe geceleri, Cuma'dan bir gün önce Perşembe geceleri hemen hemen her evde buhur yakılırdı. Hastaların etrafında buhur yakılır. Hem bağışıklık sistemi güçlendirmek, hem kendini iyi hissetmesini sağlamak güzel kokuyla, çünkü psikoloji yükseldiği zaman hastalıklarla savaşmak çok daha kolay olurdu.